Duruşu dört dörtlük bir insan. Malatyalı, Malatya'nın gururu. Kendisine teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun, o sizin güzelliğiniz. Dediğimiz gibi bizler de Malatyalıyız. İstanbul'dan ne de olsa her yaz geliyoruz. Bu sene yine kayısı dönemine denk geldik. Kayısı dönemine denk gelmiş derken tabii Şire Pazarı Malatya'nın vazgeçilmez uğrak noktası ve buranın tabii müdavimi İrfan kardeşim Engin Kayısıcılık bizim de en önemli adreslerimizden biri.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sizler de mutlaka Malatya'ya gelin ve Malatya'nın Şire Pazarı'na uğrayın. Buranın müdavimlerinden İrfan kardeşimi ziyaret edin, Engin Kayısıcılığı.
Bu lezzetleri tadın.
Ve giderken de mutlaka beraberinizde Malatya'nın olmazsa olmazı gün kurusu, e, normal islim kayısısı ve diğer organik ürünleri alın. Sevdiklerinize de götürün. Şimdiden afiyet olsun.